Bir tanesi bildiğiniz üzere arıcılarımıza e, şeker dağıtımıydı. E, Muğla genelinde bu dağıtım başlandı. Milas'taki arıcılarımıza verildi. E, bu hafta sonuna kadar da Marmaris'teki arıcılarımıza da e, şekerler iletilecek. Bir diğer haberimiz Körfez'in temizliğiyle Marmaris'teki özellikle yangınlardan sonra oluşan e, erozyonun ve yağmurlarla beraber erozyonun Marmaris Körfezi'nde yaratmış olduğu e, çamur, e, çamurlu sulardan kaynaklanan deniz kirliliği ile alakalıydı. İki gün evvel Sayın Bakanımızla e, makamında yaptığımız görüşmede havadan yaptığımız drone çekim, çekimlerini ve fotoğrafları da kendisine bizzatihi gösterdik. Tekrar zaten bu bölgede bir müfettiş göndererek dört tane araştırmacı buradan numuneler almışlar. Onlar da gözlemlemişlerdi. Sayın Bakanımız e, Çevre e, Genel Müdürünü de çağırarak e, gemilerle alakalı şu anda hangi durumdayız diye sordu. Şu anda arkadaşlar e, Körfez'de, yani Kocaeli tarafında bir deniz temizliği çalışması var. Bir de benim daha önceden örnek olarak gösterdiğim e, Trabzon Uzungöl'de e, oranın temizliğinde kullanılan ve sığ sulara yaklaşabilen tekneden istemiştim. O teknenin de şu anda Ankara'da Gölbaşı'nda e, temizlik faaliyetinde olduğu ve iki, iki ay daha süreceği söyleyince Sayın Genel Müdürümüz, Bakan Bey e, turizm sezonunun da yaklaşmakta olduğu bahisle gerekirse hizmet alımı e, sonucunda yurt dışından hizmet alımı vesilesiyle çok hızlı bir şekilde hareket edilmesi talimatını verdi. E, bu sevindirici bir haber. İnşallah sezona varmadan e, teknelerle beraber burada belki bir kısmı da karaya çok yakın olduğu için karadan da temizlenebilme imkanı da var. Bunlar değerlendirilecek. İnşallah Marmaris'in denizlerindeki bu e, sıkıntılı durumu e, kısa sürede aşacağız. Üçüncü bir e, müjdemiz vardı K G F ile alakalı. Yine Marmaris'teki esnafımızın önce pandemi, sonra arkasından yangınlar ve sel felaketiyle ciddi sıkıntılar yaşadığını izah etmiştik. Ve Marmaris'e özel e, K G F talebinde bulunmuştum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan il başkanları toplantısında. O da e, dönemin e, bakanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımıza direktif vermişti. Ama kısa bir süre sonra e, bakan değişikliği oldu. Biz konuyu takip ettik. Bugün e, saat on bir sularında K G F Genel Müdürümüz aradı. Daha önceden e, geçen hafta e, çalışmanın yapılıp bakanlığa ulaş-, ulaştırıldığını, imzaya kaldığını söylemişti. Bugün Sayın Bakanımızın da imzasından çıktığını ve e, büyük bir ihtimal Cuma gününe kadar ama en kötüsü de önümüzdeki haftanın başında e, üç tane bankamıza, devlet bankalarına, Vakıfbank, Halk Bankası ve Ziraat Bankası'na toplamda üç yüz elli milyon T L sadece Marmaris'e özel K G F çıkartıldığını, onaylandığını ve bankalara gönderildiğinde buradan e, müjdelemiş olayım. Yani müjdeleri vermiştik ama havadaydı. Hepsini de takibini yaptık ve sonuca ulaşmak üzere de geldiğimiz noktayı da paylaşmak istedim. Bunların haricinde bugüne özel arkadaşlar, benim ilçe başkanlığı dönemimden beri e, çok arzuladığım bir e, olay vardı. Rabbime şükürler olsun, onu da gerçekleştirmenin en önemli adımını attık. O da Marmaris'e bir fen lisesi kazandırması e, çalışmasıydı. Arkadaşlar, Sayın Bakanımız dün e, iki bin yirmi iki yılında yeni Muğla'ya, e, Muğla ile alakalı dört tane okulun imzasını attı. Bunların bir tanesi Seydikemer'de Anadolu Lisesi, üç tanesi de Marmaris'te. Sadece Fen Lisesi değil. Şimdi söyleyeceğim size arkadaşlar. Öncelikle yine çok büyük bir ihtiyaçtı. E, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, on altı derslik ve iki atölyeli, toplamda otuz yedi milyon iki yüz bin lira bedelli bu okul projesi arkadaşlar e, hazırlandı. Bakanımız imzaladı. E, yakında ihale aşamasına geçecek. İkinci e, bahsedeceğimiz, az önce söylediğim gibi müjdesini verdiğim Fen Lisesi arkadaşlar. Bu da on altı derslikli ve iki yüz öğrenci e, yurt kapasiteli. Yani burada okuyacak olan, gelecek olan, köyden gelecek olan çocuklarımız da bu e, buralarda e, eğitimin sonucunda da konaklama faaliyetlerinde bulunacaklar. Bunun da maliyeti kırk beş milyon iki yüz bin T L. Arkadaşlar bir de üçüncü okulumuz da bir İmam Hatip Lisesi olacak. Bildiğiniz üzere şu anda İmam Hatip Liseleri ve orta öğretim kısmı başka liselerin belirli bölümlerinden e, işte bölmüşler. Orada eğitim görüyorlardı. İmam Hatip Lisesi olarak da yine on altı derslikli ve iki yüz öğrencinin kalabileceği pansiyonlu kırk sekiz milyon iki yüz bin lira bedelli e, okulda onaylandı. Toplamda yaklaşık yüz otuz beş milyon değerinde Marmaris'e üç tane eğitim e, yuvası kazandırmanın e, mutluluğunu sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar iki bin yirmi iki yılı içerisinde ihaleye çıkıp inşallah e, inşaatlarına da başlamış olacaklar. E, şimdiden tüm Marmaris'te yaşayan vatandaşlarımıza, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.